Arkadaşlar, yeni bölümden herkese merhaba. Şu anda portalda Nether dünyasında biraz mahsur kaldık. Malzememiz yok.
Sen kaldın, ben değil. <laughs>
Evet, şu anda tekim. Beni yalnız bıraktı. Bizim portal nerede bu arada?
Uzayda olabilir, onu pek bilmiyorum.
Ben bu geçidin oraya çıkacağını sanıyordum ama çıkmadı.
Wow. Hmm. Niye orada iki tane portal var?
İki tane mi?
Ay siz buraya mı sıkıştınız?
Bu da var ya, gitmiyor ha en sonunda. Gelin bakalım. Bunlar da giremiyor. Ha, girdi bir. O. Ben birazdan yanına geleceğim galiba.
Niye, ne oldu?
Şöyle yapalım. Enteresan bir şekilde portalı göremiyorum ya. Normalde tam orada olması lazımdı. Bir de buraya bakalım. Burası daha sıkıntılı bir yer. Neyse, buralarda uçacağız galiba biz.
Gel bakalım hamsi kafe.
Burada ne var?
Bir
Bir şey yok.
<gasps> Seni idam ettireceğim. <laughs> Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şimdi çok güzel.
Bana sürpriz mi hazırlıyorsun yoksa? Şöyle bir bakalım aşağıya.
Evet.
<clears throat> Cepdayi ölür.
Kendimi attım en sonunda. <laughs> Bunlar ne böyle?
Lütfen benimle dalga geçme şu anda. Sen portala git. Ne yaparsan yap. Ben burada bir şey hazırlıyorum. Tamam mı? Bana hiçbir şey değil.
E, tamam da.
Benim özgürlük hakkım.
Seni azat ediyorum, tamam.
Hemen şuradan. Tak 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 tak. Şöyle. Şunlarla birazcık çok çabuk. Tamam, yetti. Şunu şöyle şöyle. Şimdi şöyle. Pum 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 pum. Şimdi asıl şu olmalı. Bu ne kadar uzuyor? Bu yerinde. Bu dedim sana lamış.
Aa, seni şimdi daha iyi anlıyorum. Portal iki tane var da biri aktif biri değil. Ya bir git Allah aşkına, bir git ya.
Evet.
Nasıl bir insansın? Nasıl bir şeysin sen ya?
Lama kardeş buraya gel. Kardeşim buraya girsene.
Ay siz Allah kahretmesin ya.
Lama kardeş gel buraya. Güzel dinle sen.
Yok yok, tamam. Buraya tam teçhizatla girip evimizi yurdumuzu işleyeceğiz. O yüzden önceki kötü deneyimleri bir kenara bırakıp ben yine maden avına çıkıyorum. Görüşürüz. Şunu alayım, bunu alayım. Bir tane daha alayım. Şuradan biraz taş alalım. Burada ne var? Baltamız lazım. Biraz et.
10 blok. Oh my god.
Okey.
Hemen şuradan birazcık taşçuk alalım. Taş. Şöyle taşımızı şuradan balta ko yapalım.
Sen sürpriz mi hazırlıyorsun yoksa?
Tabii ki de. Ama az önce ben yapacağım demiştim. Onu hatırlıyorsanız bir daha geriye sarın. Bir bakın. Çok güzel bir sürpriz yapacağım.
Eminim
Güzel olacak.
benim gibi herkes merak ediyordur acaba ne pusu kuracak diye.
Bana tükürme, sana vurmak istemiyorum. Sümüklüsün bir de. Hiç uğraşma.
Oo, bu arılar iyi çalışmaya başlamış.
Tamam o zaman sümüklerini al. Sümük değil mi onlar? Yoksa kaka mı?
Yok yok, biz ona bal diyoruz.
He, tamam.
Neresinden çıkarsa çıksın bal oluyor.
Poposundan da mı?
Ağzından mı poposundan mı bilmiyorum artık.
Ben ağzından biliyorum.
Ben de. Yeter bu kadar. Kendime şuradan sıradan bir yer belirleyeyim. Şu tarafa doğru gidelim. Arılar burada çalışmıyormuş.
13. Buradan oraya clutch yapabilir miyim acaba? Neyse.
Söyle bakalım, bu Minecraft'taki en büyük başarın ne?
Benim mi?
Evet.
Seninle birlikte Netherite göğüslük yapmak.
Değil mi? O çok efsane bir dünyaydı ama silinene kadar.
Sen niye öyle bir şey denemiştin ki? Çok güzeldi.
O kadar kötü zorluyordu ki artık yanlışlıkla oyunu silip baştan yükledim. Sonra hiçbirine ulaşamadık. Bir şeyler olmuştu yani.
Anlıyorum seni.
Ya oyunu oynayamaz hale gelmiştik. Çünkü durmadan donuyordu. Yani senle sürekli böyle donup kalıyorduk. Bir şey yapamıyorduk. Daraltma noktasına.
Evet.
Aa, Dur şurada bir uyku uyuyalım da ondan sonra gidelim madem.
Ben ne yaptığımı anladın mı? Ama bakmayacağım bak.
Yok yok, anlamadım zaten de. Önce bir uyuyalım bence. Fark ettiysen bakmıyorum bile merakımdan.
Hiç göstermedin değil mi?
Yok yok, pek bir şey gördüklerini sanmıyorum. Ben görmediğim için.
Arkaya sarıp bir daha bakmış olabilirler arkaya sarıp.
Olabilir. Olabilirdi. Sanki ben şuradan geçiyorum. Bu adada şansım yok. Şuradaki adada şansımı denemeye çalışacağım bakalım. Hoppala. Tamam. Şimdi önce kendimize şöyle bir odun yapalım. Evet, tamam. Sonra bir create table bundan. Sonra demir kazma, kalkanlar, bir yatak yapalım. Ocak yapalım. Kılıcımızı yapalım. Sonra şuradan yedek birkaç kazma. Bir de kürek.
Go. Gel bakalım. Sen şimdi çok güzel şeyler karşılayacak.
Acaba ne var acaba?
Bak sakın bakma. Hamsilerim seni.
Yo, şu an uzaktayım zaten, bakamayacağım. Şuradan biraz daha odun alayım ben.
Aferin.
Bu ağaçta bir şey var mı? Yok. Yes, we can go. Şöyle biraz sıralayalım.
Zırhımızı koyalım. Tamam. İdeal.
Şöyle güzelce yapalım. Ya daha çok var ya. Of. Ay. Ödüm koptu.
Hayırdır?
Şöyle. Yok bir şey, yok yok ya. Ama sürprizim çok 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 efsane.
Göreceğiz.
Ay.
Hadi bana eyvallah.
Eyvallah. Abi şey.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyor?
Uzaklara.
Bizde Nether taşı var mı?
Yok tabii ki de.
Vardır ya. Aa, vardır. Bir tane neye yetecek ya? O malzeme var. Dur, şunları koyayım da. Bana birkaç tane getirsene.
Şu an ben oralarda değilim. Çok ters bir yerdeyim. Nether taşı istiyorsan biraz risk alıp <laughs> dalman lazım. Şu an amacım Nether taşı dahil Nether'ı keşif için zırh yapmak. Onun için malzeme arıyorum. Daha doğrusu elmas da arıyorum. Hop! Bu ne? Ya benim hiç şansım yok ya. Vallahi billahi ya. Bu kadar olur. Gelin bakalım. Artık hepinizle baş edebilirim.
Yaşasın. Şimdi güzelce halledeceğiz.
Hı.
Şöyle.
Varsa başka gelsin buyursun.
Ay küçük minions'lar geldi yine ya. 2 saat.
Kılıcımın tadına bakmak isteyen buyursun.
9'dan 2 çıkaralım. 9'dan 2 çıkarsa şu anda kovalamaçta kafam çalışmıyor. Dur bir dakika.
7 7.
Tamam, çok sağ ol. Hemen şuradan birkaç tane kazayım. Ya da kazamıyorum ben. Kovalıyorlar Cepdayi en büyüğü kovalıyor bir de.
Senin orada işin zor. Hadi göreyim seni.
Bir tane aldım. Kaç vallahi kaç vallahi kaç.
Biz ne yapıyoruz burada? Şurada bir şeyler var. Şimdi biz nereden düştük? Bir de o var. Vay, şurada da demir varmış. Biz suya düştük. Suya düştük.
Senin yaptığın madene çok sabır.
Ne o, işine mi yaradı?
Evet.
Aa, sanırım burada bir mekan var. Evet. Ametist. <laughs> Neyse. En azından ametist bloğunu ve kristalini alacağız.
Nasıl?
Ne canım?
Amatisti bulamazsın ya.
Şu an eğer ki
Oha. Sakın bak.
becerebilirsem almaya çalışacağım.
Hadi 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 hadi.
Burada
4 saniye.
<laughs> yanarak
Nereden geçeceğiz? Portalda.
bilmem. Şimdi
Portaldan nereden geçeceğiz?
vallahi onu sen kendin ayarlayacaksın.
Ya bizim oradaki şeyler de çok gıcık ya. Hiç uğraşılmaz.
Ne yazık, ne yazık ki.
Ben şimdi oraya bakacağım. Şimdi ne olabilir?
Aa, hiç düzgün şey yok. Neyse. Bu daha yeni yeni gelişen bir ametist yeri ya. Neyse, fazla yoksa da şuradan alalım madem.
Aha. Aha. Oha.
Ne oldu?
Ya oha ya. Oha, oraya da gelmezsiniz yani. Gerçekten oha. Ha a. Hadi gelin. Hadi. Hadi tokatı yapıştıracağım size. Al sana.
Şu kristal çıkaranları almayalım. Birkaç tane alayım.
Portaldan geçemiyor ki.
İşte ben de sıkıldığım için o portaldaki olaylardan mecburen şey yapıyorum. Birazcık güçlendirmek için malzeme toplamaya çalışıyorum.
Ama oraya gidince de hemen ölürsem eşyalar gidecek.
Ya o kadarını da artık ayarlayacağız. Yani yanımızda hemen malzeme yapacak şekilde, yani ev yapacak şekilde malzeme alacağız. Savunacağız kendimizi. Kıssadan hisse kapatmaya çalışacağız hemen.
Çevremizi. Canım bak sana hop, 20 tane amatist bloğu yeter mi?
İhtiyacımın olan aldım. Şu anda gidebilirsem. Şükürler olsun. Şu küçük aklıma gelmez inşallah. Allah'ım şükürler olsun. Ay aman tanrım şükürler ol. He doğru oradaydı. Bir an kalbim çıktı.
Şimdi şu tarafa bir bakalım, burası neyin nesiymiş?
Oh be hele şükür. Bir de ölüyormuşum, her şey yanıyormuş. Bir çıldırırım. Görünüşe bakılırsa bitti.
Burası mı? Ya burası çok derin bir yer. Ben burada nasıl yapacağım ya? Burası nereye çıkıyor böyle? Yok yok, burası bize iyi göre değil şu anda. Ha, bir de bu çıktı.
Ya olamaz ya. Uyusana. Yedek yatak var mı?
Var var yanımda. Dur bir saniye. Şurada hemen.
Oh, oh, oh.
Ametist odasında uyuyorum ilk defa. Şimdi biz buradan ne yapalım? Bir de şu tarafı deneyelim. Bu taraf daha berbat. Yani ne yapacağız? Büyük ihtimalle şu sarkaçlara. Doğru. Yerimi buldum. Seni seçtim Pikachu.
<laughs>
Tam buradan. Bakalım
Yardım anam, aman aman. Eve girmeyeceğim. Ev yanabilir.
diyorsun.
Evet.
Senin neler çevirdiğini henüz anlayamadım ama bakacağız.
Anlama, anlama. Niye anlıyorsun? Çok ayıp ediyorsun ya.
Ay ay ay, arasam bulamam. Şöyle bak, demir gelince çok seviniyorum işte.
Hemen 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 Emoji gel ayağını bas.
Hiç sorma. Arkadaşlar bugünkü bölümün de sanırım sonuna geldik. 22 dakika oldu. En uzun videomuz oldu.
Yay.
Önümüzde portalda hani birazcık güçlenip orada ev kurmak, orada gelişmek, netherite aramak, sonrasında da
Netherite uzun iş.
vesaire işte belki yer buluruz.
Aa, Portalda Cepdayi biz portal yapalım mı? Ay portal yok ya.
Portal mı?
Nedir o? Netherite kule.
Netherite kule mi? O nasıl oluyor? Ben niye hatırlamadım? Ha şöyle demirler gelsin. Neyse. Hadi görüşürüz de bakalım. Bu bölümün de sonuna geldik.
Görüşürüz.
Bay bay.